O iki uçlu kuyruklu yıldızdan ne kadar huylandıklarını görüyorsunuz değil mi? En çok ondan huylanıyorlar. İmam-ı Rabbani mektubatında en önemli delil olarak onun üstünde durmuş mübarek bir yani. Çok manidar o. Mesela ne Fırat'ın suyunun kesilmesinden bahsetmiş, ne 15 gün arayla ay ve güneş tutulmalarına bahsetmiş, Ramazan ayındaki o tutulma meşhur biliyorsun. Hiçbirinden bahsetmemiş. İlla ki kuyruklu yıldız, iki uçlu kuyruklu yıldız. İki ucundan bahsediyor. O kadar kapsamlı anlatıyor ki mübarek. Diğer kuyruklu yıldızların aksi istikamete gider diyor. Bazı yerde diş diyor. Tarif ediyor. Yani belki anlamazlar diye boynuza benzetiyor. Bazı yerlerde işte dişe benzetiyor. İki uçludur diyor. Ve çok parlaktır. Diğer kuyruklu yıldızların aksi istikamete gider. O gün gördünüz. Ya gergedan boynuzluysa diyor.
Abbasi Abbasi halifesine tanık vardı hocam.
Evet. Evet. Abbasi, ya kardeşim Abbasi olan en az 30-40 milyon insan var Abbas kökenli. Abbasilerden gelen. Abbasi Melik Horasan'a vardı vakit. Bu hadisin süsü, yani bir önemi olan bir şey değil bu. Abbasi Melik Horasan'a yüzlerce kere vardı. Yüzlerce, binlerce kere vardı. Oralardan ne melikler geldi geçti. Abbasi olan, Abbasi soyundan. Bir tane iki kere, on kere değil yani. Bir kere olması yeterli o sözün yerine gelmesi için. Uçakla geçmesi bile yeterli. Abbasi Melik Horasan'a vardı vakit. Ya 1400 sene içerisinde oradan kaç melik geçmiştir Horasan'da? Abbasi soyundan. Dolayısıyla o çoktan olmuş bir alamet. Orada anlatılan o değil. O akılda kalması için söylenen bir söz. Asıl ondan sonra Peygamberimiz gerekli açıklama yapıyor. İki uçlu gökte bir alamet. İki uçlu bir kuyruklu yıldız. Diğer kuyruklu yıldızların aksi istikameti gidiyor ve çok parlak. Diyor ki bu kuyruklu yıldızın çıkışından önce yağmurlar azalacak. Gördünüz. Bütün dünyayı ayağa kaldırdılar. Kuraklık başladı diye. Sonra bir de dediler ki dünyanın ayarı bozuldu, şimdi de her yere sel basıyor dediler. Aynı hadiste olduğu gibi. Hadiste diyor ki sonra seller başlar. Seller dönemi başlar. Aynı şekilde oldu. Yağmurlar çok fazla yağar diyor. Aynı dönemde bak işte hadis istiyorsa, bir harikalık istiyorsa kuyruklu yıldızın çıkışından sonra diyor. Bak kuyruklu yıldızın çıkışından sonra Mısır'da alnında benek olan biri çıkar Mısır'a.